Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Süper Küp, küp blokları, küp dünyası oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin. Nereye gidiyorsun ya? Cem.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın Cem?
İyiyim abi, sen nasılsın? Niye bakıyorsun bana abi?
Arka, arkadaşlarla <laughs> kop kop yapıyorsun Cem.
Abi niye bakıyorsun bana öyle ya?
Ya ne bileyim, böyle bir tuhaf geldi bugün gözüme Cem. Böyle bir tavuk gibi görünüyorsun.
Değil mi? Biraz böyle bir değişik görünüyorum sanki.
Evet. Bu da senin arkadaşın mı Cem?
Abi gözünü seveyim uzatma, <laughs> bak arkana bak ya.
<laughs> Arkadaşlar. Bir ara ben bunu yapmıştım değil mi Cem?
Abi bunu hep yaptın ya.
Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Cem bana, Cem bana küsmedi.
Hoş. Küsme. <laughs> Aynen.
Ya şimdi bayağı bir yorum geldi.
Ama
Abi işte Cem abi sana küstü, istiyorsan bir özür dile falan. Özür dilerim Cem.
abi özürle falan olmaz. Ben intikamımı çok pis alacağım.
<laughs> Arkadaşlar Cem videoya başlamadan önce bana dedi ki abi dedi ben senden çok fena intikam alacağım. O gün yaptığın trolle alakalı. Ben de alamazsın dedim. Ee, bilmiyorum Cem.
Yok, ben o intikamı alacağım fark ettirmeden böyle çok pis seni abi. Çok pis kızdıracağım. Bir şeyler yapacağım. Benim aklımda var, rahat ol. Biraz zaman geçsin.
Aynen. Arkadaşlar göreceğiz. Bu arada yeni bir seriye başlıyoruz. Süper küpler, küp survival, küp gezegeni, küp macerası. İsmini siz ne koyarsanız o arkadaşlar. Cem yirmi bin like gelirse seriye devam ediyoruz kardeşim.
Aynen yirmi bin like. Herkes like atsın arkadaşlar.
Aynen.
Yardırın like'ları. Şimdi.
Çok eskiden buna benzer bir seri yapmıştık. Eski günlere geri dönüyoruz arkadaşlar.
Aynen onu diyecektim.
Süper olacak. Bu da farklı bir küp macerası olacak. Çok önceden yapmıştık değil mi lan? İki sene falan önce buna benzer bir şey oynamıştık.
Abi çok buna benzer, hatta sanırsam iki seri yaptık. Birini senle yaptık, birini ben başka biriyle yaptım. Ya da ikisini de senle yapmış olabiliriz.
Aynen.
Neyse lafı uzatmayalım.
Neyse.
Yeni bir keşif serisi. Şimdi görevlerimiz var ama görevler abi açıkçası bizim pek umurumuzda değil.
Arkadaşlar aynen. Kesinlikle arkadaşlar.
Çünkü yani,
Hello in order to make it the end falan filan demiş ama Oh, I of under braving stun zombie spawn egg falan filan falan filan.
aynen.
<laughs> Arkadaşlar e, detone oldum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar falan. Şimdi e, biz bu seride çok deli keşif yapacağız. Bu küplerde inanılmaz şeyler var arkadaşlar ve onları bu bölümde, daha doğrusu bu seride keşfedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle e, bu tavşandan <laughs> başlayalım hocam.
Abi o tavşanı ne yapıyorsun ya?
Şimdi.
Tavşanları öldürme sakın. Tavuklardan birini öldürebiliriz yemek maksadıyla.
Aynen. Bu arada Cem biz hayatta kalmaya çalışacağız kardeşim. Ne yapacağız böyle?
Abi şimdi hemen bir craft. Sen bu ağacı al. Ben şunu alayım. Bir crafting table falan filan bir şeyler yaparak başlayalım.
Tamam. Aynen.
Ondan sonra yani biraz israf etmeden kullanırsak güzel olacak abi.
Aynen. Arkadaşlar. Ulan be Cem. Harbiden seninle birlikte harita oynamayı özlemişim ya.
Abi özellikle böyle nostaljik bir şey oynuyoruz ya şu an. O bayağı böyle gaza getirdi beni ya. Çok vay be.
Aynen be. Arkadaşlar. Harbiden be. Deli bir like atın lan bu seriye. Harbiden bak.
Akıtın, akıtın arkadaşlar.
Vay be. iki sene önceki anılarım aklıma geldi ya. Çok güzel ya.
Ulan be ne güzel günlerdi abi.
Evet be. Ya hala güzel günler Cem. Yani seni <laughs> seni trolleyene kadar.
Yok değil. Şu an hiç güzel günler değil. Yok hayır. Hiç güzel günler değil.
<laughs> Ulan Cem. Ama nasıl tuvalette yakaladım seni Cem?
Anca tuvalette yakalarsın zaten.
<laughs> Oo, manyak laf.
<laughs>
<laughs> Oha.
Yani.
Cem. Oğlum bu aşağıdaki şeyi görüyor musun? Bunu mu tamamlayacağız?
Ya abi en sonunda son bölümde bu end portalını tamamlayıp end'e gitmemiz gerekiyor. Bir de abi sen şunu görüyor musun? Baksana bir.
Ne abi? Oha.
Büyü masası yapmışlar abi küp şeklinde.
Oha, dev büyü masası.
<clears throat> Devasa büyü masası. Oraya gideceğiz yani artık. Bir ara.
Aynen, creeper'lar falan da var. Bilmiyorum arkadaşlar ne yapacağız.
Şimdi Hacı abi sen tepedeki camları silebilir misin?
Evet.
Onları bir kırabilir misin hepsini? Ağa çekeceğiz çünkü.
Tamam. Oha oğlum bunları kır kır bitmez ki ya.
Bir de orada
Al kırtın kırtın.
sen de bir üşengeç olma be kardeşim.
<laughs>
Kır kır bitmez diyor ya. Bir iş yap ya.
Ya iş yap, çalış ya. Zaten gece olmuş Cem.
Çalış. Aynen gece oldu. Diğer yerlerde yaratıklar falan var bak. Dikkat et.
Cem sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bugün denize gittim.
E
Gittim yani o kadar.
ben ne yapayım bu bilgiyi?
<laughs> Abi yüzdüm.
Yüzdün mü abi?
Bir de üstüne üstün pedallı bu şeyler var ya, botlar.
E, deniz bisikleti.
Evet, ona bindim Cem.
<laughs> Abi şaka mısın ya?
Niye lan?
Ne işin var senin deniz bisikletinde ya?
Adam zaten garip garip bana baktı. Kaç...
Oo, diamond buldum.
Oha, ciddi misin?
Diamond buldum.
Oo Cem süper. Burası maden biyomu mu acaba?
Aynen ben abi bir şeyler mi spawn oluyor ya?
Abi böyle pıst pıst bir şeyler ses geliyor ha.
Aynen aynen. Pıs pıs ses geliyor bak, dikkatli ol.
Oğlum şşt, bak alo ne oluyor lan? Şşt, biz böyle girdik ama.
Bir taş toplayacağım. Hemen. Oo abi burada madenin girişi var ha.
Ciddi misin?
Vallahi burada tehlikeli olaylar dönebilir.
Abi sen...
Silverfish, silverfish'miş onlar.
Lan oğlum, lan oğlum çıkartma. Yüzeye çıkmasın sakın bak.
Abi en sevmediğim yaratık.
Yaratung.
<clears throat>
Yaratung Cem.
Yaratık Selim.
<laughs> Yaratık. Adamın öyle...
Daha şey oldu, daha uygun oldu.
Aynen Yaratık Selim. Evet.
Abi şimdi sen üstündeki ağaçları bana versene. Onları çevirme sakın planke falan. Lan!
Üstüm, üstümde ağaç yok ki. Cem, Cem, Cem oğlum sizi çiçekle döverim.
Yardım et!
Sevgiyle döverim sizi. Sevgiyle.
Üstünde nasıl ağaç yok?
<laughs> Lan, lan.
Üstünde nasıl ağaç yok?
Abi üstümde benim ağaç yok ki hiç.
Abi kapat şu kapıyı kapat. Abi bir sürü geliyor.
Lan, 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 lan.
Lan!
Dur, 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 dur. Cem ne yaptın? Allah cezanı vermesin Cem.
Kaç kaç. Ölme ölme, ben öldürüyorum hepsini.
Cem şeyleri öldürecek oğlum, tavukları öldürecek bunlar.
Tavukları sen çık önümden.
Tamam, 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 tamam. Bana vurmayın, bana vurmayın, bana va-
Oo, <laughs> öldü adam.
Taklaya geldim. Hemen, hemen bir dakika dur. Dur, dur. Lan oğlum, detone oluyorum. Detone oluyorum.
Abi bak şu ağaçları kırma, bu bir.
Ya Allah cezanı vermesin.
Bana üstündeki ağaçları ver, o da iki.
Abi bende bu ağaç dediğim bu var. Başka bir şey yok Cem.
Yap be. Neyse bu ağaçların büyümesini bekleyeceğiz artık.
Plank'e çevirdim. O yüzden şey plankleri normale çevirdim.
<laughs> Neyse abi tamam, plank'i çevirmişsin.
İyi poh yedin diyorsun yani.
Ha, şuraya hemen torç koyalım. Ben aşağı keşife gidiyorum.
Yani böyle silver fish'leri tekrar getirme Cem.
Vallahi belli olmaz, getirebilirim.
Arkadaşlar.
Abi burada hepsi ya.
Harbiden.
Ne yapacağız bunlara?
Oğlum hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Buradan öldürebiliyor muyuz? Hayır.
Ya tahtadan bir kazma yaptın mı?
Tahta bir tane, bana üç tane taş lazım şu an ya. Dur buradan kazmıyoruz o zaman. Şuradan kazıyoruz.
Abi zaten oradan çıktılar.
Hayır bu taraftan.
Tamam abi bana da taş ver. Abi bana da taş ver. Abi. <laughs>
Abi, abi bana da taş var. Abi dur vereceğim.
Arkadaşlar bu seriye harbiden deli like atın ya.
Hep.
Çok güzel yerler keşfedeceğiz. Biz de bilmiyoruz. Neler var neler yok ancak ancak <laughs> bayağı bir dünyası büyük.
Gel.
Yani bayağı bir dünyası büyük.
Gel abi.
Güzel bir olaya gireriz. Cem gönder kardeşim. Süpersin be.
Şimdi kılıç da yapalım abi. Tamam mı?
Abi kılıç da yapalım. Aynen.
Ben hemen dört tane taş topluyorum şuradan.
Tamam topla abi. Ben de şöyle şuradan.
Kılıç yapıp maceraya giriyoruz. Silverfish katliamı.
Silver fish katliamı arkadaşlar. Ya abi küçücük yere silver fish mi koydunuz ya? E bize yemek lazım.
Terbiyesiz herifler ya.
Ne yapacağız Cem? Tarla falan yapmamız lazım oğlum.
Yapacağız abi, sen de yani ilk bölümden bir sürü şey istiyorsun be.
<laughs> <laughs> Ne yapıyorsun lan terbiyesiz?
Daha yeni başladık. Gözünün yağını yiyeyim ya.
Cem. Sarp gelmiş.
Nereye?
Buraya baksana be.
Nerede?
<laughs>
<laughs> Ulan
Sarp'a benzemiyor mu lan? Arkadaşlar yorumlarda yazın ya.
Sarp'a söz hakkı doğdu.
Bence de. <laughs> Sarp'a söz hakkı verin.
Abi gel aşağı gel. Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun ya?
Tamam gel. Geldim ya. Oğlum. O demir.
Oo, topla topla topla.
Demir. Demir toparla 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 kardeş.
Spawner falan vardır. Onu indirelim direkt.
Bence de yani. Silverfish spawner'ı koymuşlardır.
Dur lan, sana kılıcı vermedim. Al abi. Attım üstünde.
Tamam. Ver kardeşim.
Tavşan ne yapıyorsun lan burada?
Şimdi arkadaşlar. O kömür de var. Güzel.
Topla her şeyi. Burayı bir talan edelim önce.
Arkadaşlar aynen. Bu biyomu. Oha.
Oo!
Ne yapıyorsun lan?
Gel gel buraya gel.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Sandık buldum.
E, su çıkmış oğlum sadece.
Tamam. Ne bekliyorsun ki? İlk sandık böyle.
Allah Allah.
Su ver. Bu suya ihtiyacımız var bizim Selim Bey.
Aynen. Cem Sinan da gelmiş lan.
<laughs> Bu hangisi o?
<laughs> İşte bu.
<laughs>
<laughs> Şey hep tavuk farmı falan yapıyor ya.
Ulan tavuk Sinan ya.
Tavuk Sinan. Arkadaşlar yorumlarda herkes Tavşan Sarp Tavuk Sinan yazıyor.
<laughs>
Bu videoya böyle kazara gelirlerse, yorumları okurlarsa arkadaşlar görsünler.
Güzel. Abi aşağıda değişik bir şey var ya. Bu ne böyle?
Ne var abi?
End po- Abi öleceğim, öleceğim.
Ölme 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 ölme.
Ya sen hiçbir şey yardım etmiyorsun ya.
Lan oğlum niye yardım etmeyeyim ben? Oh.
Abi burada can çekişiyorum. Sen ne yapıyorsun orada ya?
Ya abi kazıyorum. Oha bu altı ne abi?
Ben anlamadım. Oraya gidiyorum şimdi.
Oha bu ne oğlum?
Aa, böyle miymiş lan?
Bu ne abi? <laughs> Adam suratıma lap diye kapattı ya.
<laughs> X'te.
X T X T X T X T. Evet kılıçla toprak kazan adamın dramı.
Aa abi öleceğim, öleceğim.
Aa, dur dur ölme sakın.
Bu sefer öleceğim.
Ölme ölme ölme. Bunlar camda ölüyor mu lan bunlar?
Yarım kalp canım var.
Ya da sen mi öldürdün az önce?
Bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Ben öldürmedim.
Camda ölüyor abi o zaman o.
Camda ölenler.
Aa lapis lazuli ne işimize yarayacak?
Lazuli. Büyü falan basarız herhalde. Ne bileyim, ölçmedim ki.
Açmadım ki. Lapis lazuli. Dur bak.
Bu sefer sınırsız su yapabildik abi ilk bölümden.
Aynen. Yani.
Ben hemen yapayım şuraya hatta.
Abi sen burayı tarlaya çevir bence. Bak bende sekiz tane tohum var.
Abi düzenli çalışalım da öyle şurayı tarlaya çevir, burayı şey yap gibi çalışınca leş gibi oluyor biliyorsun.
Evet Cem. Yani hep senin yüzünden böyle kötü kötü uğraşıyoruz ya.
Evet, hep senin böyle noobluğundan, bilmemezliğinden.
Noob. Noob. <laughs>
<laughs> Kendini bilmezliğinden.
Kendini bilmezliğinden. Bu ne ya yeter.
Çek.
Çak. Tunç nerede ya? <laughs>
Tunç Aykan'la kopuyor.
Aynen. Haykan kop kop.
<laughs> Aynen.
<laughs> Arkadaşlar. Ya abi ben yine detone oldum. Neyse.
<laughs>
Her gün her gün detone oluyorum ben ya.
Detonman. Abi yakındaki küplere gidelim mi yavaşça ya?
Selim de yaşlandım. Gidelim abi. Bence
Abi ilk bölümden bak şu küpe gidelim.
ilk bölümden çıldırazı yapıyoruz arkadaşlar ve sizleri...
Aa küçücük bir küp var, oraya gidelim.
Hangisi şu mu?
Şu.
Ağaç, ağaç küpü lan o. Bir bakalım hadi.
İçi, içinde bir de creeper var onun.
Oha. Creeper varsa gelmem ben Cem.
Ben de gelmem.
Yapıştır.
Abi bir şey diyeceğim yalnız.
Evet. Ok, okçular var.
Sen önden git. Benim çünkü yarım kalp, benim yarım kalp canım var abi.
Okçular var değil mi?
Okçular değil, yarım kalp canım var.
Yok yani oradaki okçular sıkmasınlar bize.
Bunlar yanıyor zaten. Ölür abi onlar.
Öler. Dur bakayım bir. sekiz tane demir var lan bende.
Bunlar öler.
Ha bir dakika bir dakika dur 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 dur.
Creeper'a dikkat et. Şeyleri mi koyacaksın?
Dur abi dur, gözünü seveyim var ya az kalsın. Ya Allah cezanı.
Lan!
<laughs> Arkadaşlar olayı gördünüz mü?
Ya ben böyle şansın var ya.
<laughs> Adam yarım kalbim var diye gelmedi abi.
Ben üstünde bir tane sandık olması lazım. Sen mi yaptın, üstünde mi vardı?
Üstümdeydi abi.
Ha tamam.
Şey yani senden düştü galiba.
O... Ha, tamam aynen tamam. Onu koy abi oraya.
Tamam. Şimdi Cem odun yok mu sende hiç?
Şimdi odun var. Al sandıkta.
Odan.
Odan.
Şimdi o zaman e, ben şöyle yapacağım Cem. Bir dakika kardeşim.
Ya yapıyorsan yap. Bana ne anlatıyorsun ki sen ya?
<laughs> Ulan ya arkadaşlar. Çok çok lan oğlum be.
Ulan ya.
Ulan ya eskiden ne çok der.
Aa, bir şey var abi.
Ah!
<laughs>
O Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin. Ne yaptın Cem?
Abi tamam geldim, buradayım. Bu arada keep inventory'miz var artık.
Var mı? <laughs> Artık var yani.
Olmaz mı?
Güzel. Yani onu yapabildik. Cem oradaki bir tane ağacı patlattığını söyleme bana.
Abi yok o bende şu an ya.
Ha sen de mi? Süpersin o zaman.
Aldım. Manyak mısın ya?
O manyak laf. O zaman Cem şöyle yapıyorum bak.
Oo. Ha.
Sen şimdi...
Ulan tavuklar kaçıyor. Tavuklar kaçıyor. <laughs>
Lan nereye ka... Oha ya! Orayı nasıl çıkıyor oğlum bunlar? Abi vur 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 vur. İnseniz oğlum aşağı.
Tamam.
Aşağı inin aşağı inin.
Çıkamazlar artık. Çıkamazlar.
Kaçmayın oğlum. Tamam çıkamazlar.
Tamam.
Bak bir blok hayatta neleri değiştiriyor Cem.
Abi ben şimdi bize yatak yapacağım.
Ya bugün de ne kadar felsefik konuşuyorum ya.
<laughs> Aristo maşallah.
<laughs> Aristo'nun <laughs> Fikirtepe versiyonu.
<laughs> Aynen.
Ulan ya.
Dolap.
Dolapdere versiyonu. Aristo'nun Dolapdere versiyonu arkadaşlar. Gel Cem.
Hacı.
Hacito. Ne yapacağız?
Sana yünleri atayım abi. İki tane yatak yap bize.
Tamam. Ee, şöyle yapıyorum o zaman. Lan tam var ya, iki yataklık odunumuz varmış ha.
Manyak lav. Bizde şey var mı ya?
Oo manyak lav.
Seed.
Seed. Şey mi? Tohum mu? Var lan.
Bir tane mi var?
Yo yani hepsini ben şey yaptım.
Senin üstünde mi?
Yok koydum oğlum şeye. Cem yan yana yatacağız.
Öyle yatacağız başka.
<laughs> Bak.
Aa sen tarla mı yaptın lan?
<laughs> Evet.
O adam öğrenmiş oyunu ya.
Ya oğlum biz modları öğrendik. Bu ne ki ya? Bu ne ki oğlum?
Yardırmacasyon ya.
Ulan bugüne bugün koskoca koloni kurmuş adamım lan ben.
Ay.
Ulan Notch bile benden fikir alıyor be. Minecraft'ta ne yapalım?
Evet.
bir on beşte ne getirelim?
Bir babası Selim abidir.
Evet yani bilmeyenlere duyurulur. Söyleyeyim.
<laughs> Söyleyeyim. Ben merdiven çekiyorum.
Söyleyeyim de.
Diğer kübe gidelim yavaştan.
Kübü.
Kübü. Bir bölümde böyle dört.
<laughs>
Oo nedir küpü lan burası?
Oha oha. Lan bunun zor kırılmasından belliydi. Gel buraya gel buraya gel buraya. Taklaya geleceksin.
Abi bence sen.
O. Efendim canım. Aa, lan bir dakika dur.
Sen ne yapıyorsun orada?
Abi silverfish'lerle kapışıyorum ya. Aa! Ya nefret ediyorum sizden ama ha. Ya oğlum gidin. Bak oğlum bak git. Oğlum. Bak sütüsü bir yansın bak git.
Oğlum. <laughs> Aynen.
<laughs>
Ulan efsane videoydu ya.
Aynen ya. Evet evet. Kap abi şunları da kap.
Hacı abi.
Can benim karnım acıktı abi. Ne yapacağız?
Abi.
Ne oldu?
Niye öldün?
Aa! Ölmedim ki.
Öldün.
Nasıl öldüm ya?
Senin internet şu an yok galiba abi.
Arkadaşlar. Az önce G G olduğumu üç buçuk dakika sonra anladım.
Abi hakikaten ne oldu arada ya?
Lag oldu abi. Hayvanat gibi hem de.
Hayvan gibi şu an düzelmiş olması lazım.
Düzeldi düzeldi. Yapıştırıyorum bak. Bak bak.
Senin ses falan da gitti böyle, ne oluyor diyorum ya.
Ya abi işte rezalet yani Bodrum'un rezalet interneti. Hadi bakalım.
Bana odun verse la.
Odun mu? Odun yok ki oğlum bende hiç.
Abi nasıl bitti deme ya.
Yatak yaptım oğlum en son odunla.
Abi hiç odunumuz yok şu an, bizim iskelet avlamamız lazım.
E avlayalım iskelet. İskelet avlamakta ne var?
Ya da gidip abi odun bulmamız lazım. Yoksa bir şey yapamayacağız yani.
Ya şunlar niye büyümüyor Cem? Ha e, evet bunların büyümesi için avlamamız lazım değil mi?
Ne? Evet, ağaçları büyütmek için.
Aynen. Nerede abi iskeletler?
Abi iskelet bulacağız ya da bak burada bir tane nether şeyi var. Buraya girsek mi?
Yani iskeletler şu şeyde çıkıyordu abi. Bak.
Ya ben iskeletinde değilim. Burada iki tane sandık var abi.
Oha ciddi misin? Gir abi, gir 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 gir.
Bence alalım. Bunlar spawn olmaz herhalde ya.
Bilmiyorum.
Oo, bir sürü bir sürü şey var.
Tamam süper.
Salla bunların hepsini topla abi.
Oha! Enchants. Aa, witch spawner.
Topla topla. Witch, cadı spawnları falan yaparız. Güzel, tamam. Buradan güzel sandıkları da alıyorum.
Tamam.
Bu spawnerlardan birini kırabiliriz aslında.
Tamam. Şu yumurtayı ben alayım.
Sende pickaxe var mı?
Var abi, kırayım mı bir tanesini?
Üsttekini kır abi.
Yapıştır. Tamam.
Zorluk çıkar mısın bize? Bende bu arada şey kalmadı.
Aynen.
Acilen odun bulmam.
Nether wart var.
Nether wart'ları topla abi. Buradan iksir miksir yaparız. Geri ek toplayıp.
Şu tavuğu, tavuğu yiyeyim mi burada? Bak bir tane tavuk var burada.
Abi ye istersen ya.
Gel buraya terbiyesiz. Tamam, sıkıntı yok.
Tamam güzel. Nether wart'lar bende.
Tamam. Hadi bakalım.
Buradan iyi bir iksir çıkaracağız. Quartz muartz toplarız. Tamam, burası temiz. Burada sıkıntı yok.
Ya kuartsı toplarız da muarts bilmiyorum yani. Biraz zorlayabilir bizi.
X. Ne kadar komik. Ne kadar komik.
<laughs> Ne kadar komiksin ya. Ne kadar komiksin.
<laughs> Bize ağaç lazım. Bir sonraki bölüme kadar ağaçları biriktirip şey yapmamız gerekiyor abi.
Aynen. Aynen. Arkadaşlar ilk bölümde bayağı bir çalıştık. Dediğim gibi deli bir like gelirse harita...
Bu arada deli bir like atmayı unutmayın arkadaşlar ve yorumlarda bir sonraki bölümde hangi küpe gidelim onu yazın bence.
Aynen. Arkadaşlar hemen sizlere şöyle gö- evet gösteriyorum arkadaşlar.
Bak göster şuraya çıkıp abi.
Hemen şöyle bir bakın. Bak şimdi bu karşıda var. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Şöyle yavaş çekim yapıyorum arkadaşlar. Ulan benden fotoğrafçı olurmuş ha.
Vay, keşke o mesleğe yönelseydin.
Evet tamam, ben bırakıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Fotoğrafçı kanalı açacağım.
Bana YouTube'u bırakıyorum falan deme, sinirlerim bozuluyor.
Tamam <laughs> tamam canım. Arkadaşlar hangi kutuya gidelim yazın. Duruma göre de olaya gireriz. Bu arada Garbarius'a da abone olmayı unutmayın. Sağ üst tarafta Cem'in kanalı var. Karttan Cem'in kanalına da göz atabilirsiniz. Bence güzel bir kanalı var çocuğun şimdi yani. Hakkını yemeyelim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Mutlaka abone olun arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.